Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, skandal bir cümle kuruldu. Ordumuzu Türkiye'ye göre kurduk dedi. Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Reşat Mammadov, Türkiye'nin Savunma Bakanlığı'nın savunma sanayisinin faydasını kim görüyor? Biz görüyoruz. Azerbaycan ordusu Türk modeli üzerine kuruldu açıklamasında bulundu. Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçisi Reşat Mammadov, Stratejik Düşünce Enstitüsü'nde Türk Devletleri Teşkilatı ve Azerbaycan başlıklı konuşma yaptı. Azerbaycan'ın jeopolitik konumunu anlatan Mammadov, Türkiye ile Azerbaycan ilişkilerinin çok eskiye uzandığını dile getirdi. Mammadov uzun yıllar geçmesine rağmen Türk halkıyla hiçbir şeyin ayrılmadığını ve ayrılmasının da mümkün olmadığını belirterek bir milletin iki devleti var. Biz biri buradadır, diğeri Azerbaycan'da dedi. Azerbaycan'ın 70 yıl Sovyetler Birliği bünyesinde kaldığını hatırlatan Mammadov, ama yine de kimliğimizi, adetimizi, ananemizi, değerlerimizi, ilişkilerimizi kaybetmedik ifadesini kullandı. Ülkesinin Türkiye ile olan ilişkilerinin normal devletler arası ilişkilerin üstünde akrabalık ve kardeşlik ilişkisi bulunduğunu dile getiren Mammadov, Azerbaycan'ın Türkiye ile birlikte başardığı projelere değinerek Bakü-Tiflis-Ceyhan petrol boru hattı ve Bakü-Tiflis-Kars demiryolu projesi örneklerini paylaştı. Azerbaycan'ın bu projeleri gerçekleştirmesinde Türkiye'nin desteğinin çok önemli olduğunu, bu projelerin herkesin ihtiyacına cevap verdiğini kaydeden Mammadov, Türkiye hiçbir devlete karşı tehdit yaratmıyor. Türkiye yaratılan tehditlerin önüne çıkıyor. Azerbaycan da aynı şekilde. Türkiye-Azerbaycan kardeşliği bir model değerlendirmesini yaptı.